Nereden çıkıyor bu güzel ahlak ile ilgili bilgiler? Kur'an-ı Kerim'den çıkıyor. Hadis-i şeriflerden çıkıyor. Bazısını okuyacağız. Okuyoruz. Zamanı gelince de söylüyoruz. Ahlakı düzeltmek en mühim. İnsanlar ekseriyetle güzel huyuyla cennete giriyor. Yani İslam'ın asıl temeli, asıl önemli kısmı ahlakın güzel olması. Ahlakı güzel oldu mu bir insan, gündüzleri akşama kadar namaz kılan, oruç tutan, ibadet eden, geceleri sabaha kadar namaz kılan, zikir yapan, Kur'an okuyan, efendim insanlar kadar hatta daha fazla sevap alabilir. Ahlakın da öğretilmesi lazım. Ahlakın da benimsenmesi lazım. Kötü huylarımız varsa atmalıyız, iyi huyları almalıyız. Hiç yapmadık hocam öyle bir şey. Ben hocam sana intisap edeli 20 sene oldu. Eski hamam, eski tas değiştirmedim. Olmaz. Değişeceksin. Müslüman kötü huylarını atacak, iyi huylarını alacak. Tasavvuf mektebi edeptir. Her zaman söylüyoruz. Edep öğrenecek. Ahlakını düzeltecek. Ahlakına dikkat edecek. Davranışlarının kötülerini tespit edecek, vazgeçecek, bırakacak, iyilerini alacak.